Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Siz hiç sessiz kitap okudunuz mu? Sessiz kitaplar kelimeleri, cümleleri olmayan kitaplardır. Peki sessiz kitapların çocuklar için faydaları neler? Sessiz kitaplar nasıl okunur? Biz bu videomuzda bu konular hakkında konuşacağız. Sessiz kitaplar hikayeleri görselleriyle anlatır ve kitabın birbirini takip eden her sayfası hikayenin devamını bir bütünlük içinde çizimlerle anlatır. Sözcükleri olmayan bu kitapların yazarları çocuklardır. Çocuklar sessiz bir kitabı her incelediklerinde görselleri takip ederek yeni hikayeler anlatabilir, bambaşka olaylar yaratabilir. Gelin ilk olarak sessiz kitapların çocuğunuzun gelişimi için faydaları hakkında konuşalım. Sessiz kitaplar yüksek kaliteli, ayrıntılı ve anlamlı görselleriyle çocuğunuzun estetik bakış açısını güçlendirir. Çocuğunuzun görselleri yorumlama, çıkarımlarda bulunma ve olaylar arasında bağlantı kurma becerilerini geliştirir. Çocuğunuz bir hikayeyi kendi sözcükleriyle, fikir yürütme becerilerini kullanarak nasıl yeniden kurgulayıp anlatacağını öğrenir. Kitabın görsellerini inceleyip hikayeler anlatırken pek çok sözcük kullanır ve dile hakimiyeti artar. Görsellerin anlattığını kendi hayal gücüyle besleyerek olayları harmanlar ve ortaya metni kendisine ait olan bir hikaye koyduğu için çocuğunuzun yaratıcılığı gelişir. Sessiz kitapların çocuğunuzun gelişimi için faydalarına göz attık. Gelin şimdi de sessiz kitapları en etkili ve faydalı şekilde nasıl okuyabileceğinize göz atalım. Kitabı ilk incelediğinizde çocuğunuzdan hikaye anlatmasını beklemeyin. Çocuğunuzla kitabın kapağını inceleyebilir ve kitabın ismi hakkında konuşabilirsiniz. Çocuğunuzun hikayeyle ilgili tahminde bulunmasını sağlayabilirsiniz. Çocuğunuzla kitabın ayrıntılarla zenginleşmiş olan çizimlerini inceleyebilirsiniz. Karakterlerin yüzlerindeki ifadelere, hikayenin geçtiği mekan ve ortamlara ve renk kullanımlarına dikkatlice bakması için onu yönlendirebilirsiniz. Çocuğunuzun gördüklerini sizinle paylaşmasını isteyebilir ve anlattıklarına ilişkin sorular sorarak paylaştığının dışında farklı şeyler düşünmesini ve anlatmasını sağlayabilirsiniz. Bu konuşmalar onun hikaye anlatımını zenginleştirecektir. Kitapta ikinci kez başa döndüğünüzde resimleri inceleyerek siz kısa bir hikaye anlatabilirsiniz. Hikayeyi anlatırken karakterler için farklı sesler kullanmaya, canlandırmalar yapmaya ve ilginç kelimeler kullanmaya çalışabilirsiniz. Sizin örnek anlatımınızın ardından çocuğunuzun hikayesini dinlemeye hazır olun. Kitabı incelemeyi bitirdikten ve önce siz görselleri yorumlayarak kendi hikayenizi anlattıktan sonra artık çocuğunuzu resimleri inceleyerek kendi hikayesini anlatması için teşvik edebilirsiniz.
Çocuğunuz hikayesini anlatırken ona çok fazla müdahale etmeden hikayeyi akıcı bir şekilde anlatmasına fırsat vermeniz önemli. Çocuğunuzun hikayesini geliştirmesi için resimlerin ayrıntılarına dikkat çekebilirsiniz ve bu ayrıntılara yönelik birkaç soru sorabilirsiniz. Çocuğunuzun hikayeyi anlatmasının ardından da anlattığı hikayeye ilişkin ona bazı sorular sorabilirsiniz. Sorduğunuz soru kitabın hangi sayfasındaysa o sayfaya giderek sorunuza daha detaylı yanıtlar vermesi için resimleri incelemesini sağlayabilirsiniz. Çocuğunuza birazdan sizinle paylaşacağım örneklere benzer sorular sorabilirsiniz. Bu hikaye nerede, nasıl bir yerde geçiyor? Bana hikayedeki çocuğu anlatır mısın? Bu çocuk hikayede neler yapıyor? Hikayenin en sevdiği kısmı neydi? Neden en sevdiğin kısım bu oldu? Peki sen bu hikayedekine benzer bir durum yaşadın mı? Nasıl olduğunu anlatır mısın bana? Gibi sorular üzerinden çocuğunuzla kitap hakkında sohbet edebilirsiniz. Kitabı başka bir zaman yeniden okumadan önce kitabın resimlerini tekrar incelemesi ve ayrıntıları düşünmesi için çocuğunuzu yönlendirebilirsiniz. Biz bu videomuzda sessiz kitapların nasıl okunabileceği ve faydaları hakkında konuştuk. Peki çocuklara kitap okumanın faydaları nelerdir? Çocuğunuza kitap seçerken nelere dikkat edebilirsiniz? Bu konulara yönelik diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.